Teşekkürler. Maçın ardından Göztepe Teknik Direktörü Stoilov'la birlikteyiz. üç sıfırlık ilk galibiyetin ardından Fenerbahçe'den de alınan bir puan. Neler söylemek ister?
Ee, Bugün gerçekten iki takım adına da çok zor bir maçtı.
Okay, today it's be very tough game from both teams, difficult game.
Aynı zamanda iki takım da e, oynamaya ve kazanmaya çalıştı ve bunu istedi.
Uh, I think uh, the same uh, both team try to, to play to, to win the game.
E, biz e, önemli birkaç tane fırsat yakaladık ve rakibimize de e, fırsat vermedik.
We create one, two chances that we miss is three that we miss.
Sadece son dakikada e, bir penaltı pozisyonu var ve orada da e, rakibimiz bu pozisyondan yararlanamadı.
We don't give the opponent to create the chances behind our goal post. In the end, uh, opponent make the uh, penalty.
E, bence e, beraberlik adil bir skor olarak düşünüyorum.
I think draw is normal. Even in the game time, we have uh, more clear chance.
Ama e, kazanmayı çok istiyorduk.
Teşekkür ederiz kendisine görüşlerini bizlerle paylaştığı için. Evet, maçın ardından Göztepe Teknik Direktörü Stanimir Stoilov'un görüşleri bu şekildeydi.
E, gerçekten bizim adımıza aslında e, çok değerli bir puan.
I like to say uh, it's very important point for us.
Aslında iki takımın da kazanabileceği bir e, maç vardı ortada.
Uh, we it was like a game that both teams could win the game.
E, bizim maç öncesi bir planımız vardı, çalıştıklarımız vardı.
Uh, we had our idea for this game.
Bunu da iyi bir şekilde sahaya yansıttığımızı düşünüyorum.
I think we, we realized it very well.
Bunun dışında son dakikada takıma yardımcı olduğum için e, gerçekten çok mutluyum.
Um, it's, it's so uh, good feeling for me to help the team in the last minute, because that's why I'm, uh, I'm in the goal, to help sometimes do something extra.
Çünkü ben kaleci olarak e, bazen bu anlarda takıma yardım etmek ve ekstra işler yapmak için buradayım. Ve bunu o anda başarabildiğim için çok mutluyum.
Uh, it's amazing feeling. I, I'm very happy about this.
Ama kazama, kazanamadığımız için üzgünüz çünkü e, gerçekten bu maçı kazanmak istiyorduk.
Uh, I'm not happy because we didn't take three points in our home, but uh, clean sheets, uh, clean sheets, and very it's very important also uh, one point against against uh, team that playing in the Champions League.
Bunun dışında gol yememek e, iyiydi bizim adımıza. Ve de tabii ki e, Şampiyonlar Ligi mücadelesi veren e, böyle önemli bir takıma karşı da puan almak değerli.
Uh, so so yeah, we're looking forward uh, to focus about next. É, com certeza, esse início de campeonato foi muito importante pra gente.
Ee, başlangıçlar gerçekten çok önemli. Bizim adımıza da bu şekilde geçen hafta galibiyetle başlamak e, çok önemliydi.
É muito bom começar, começar com vitória, é muito bom começar agressivo no campeonato, porque o Göztepe não tá de brincadeira.
E, bugün kazanmak istiyorduk. Bugün bir puan aldık. E, Göztepe aslında e, Süper Lig'de kesinlikle önemli işler yapmak isteyen, her zaman ileri gitmek isteyen bir takım.
Pra, quando eu falo de campeonato Superliga, a gente foi muito bem na, na última temporada, mas eu creio que essa temporada, né, estamos melhores, né, com um time mais forte, e é essa a resposta que a gente deu para a torcida hoje, porque é isso que eles esperam da gente, e é isso que a gente vai dar todos os jogos sobre, é, sobre ambição, sobre, sobre força, sobre foco, e é isso.
Geçen yıl aslında e, lige çıktıktan sonra iyi bir sezon geçirdik. Ama bu yıl kesinlikle ben daha iyi olduğumuzu, daha e, güçlü olduğumuzu ve daha da ileriye gideceğimizi düşünüyorum. Taraftarlarımız da bugün yine muhteşem bir şekilde bizi desteklediler. Onlar da bizim e, bu mücadelemizi görmek için her zaman buradalar. Biz de her zaman onlarla gücümüzü, hırsımızı e, birleştirip her şeyimizi verip yolumuza devam edeceğiz.
Deu muito bem hoje, né, como nosso treinador disse, é a melhor, a melhor forma de atacar é defendendo também, então, né, todos ajudam, todos estão com espírito em ajudar o Göztepe, né, não somente os defensores, os centrais que, que estão ali atrás, todo mundo, quem não está jogando também, todo mundo está junto.
Evet, bugün aslında savunmada e, çok iyiydik. Hocamızın dediği gibi e, iyi bir e, atak aslında savunmayla başlıyor. Ve bugün e, bunu hep beraber bir bir olduk ve bunu hep beraber yaptık. Herkes birbirine çok fazla yardım etti. Sadece gerideki oyuncular değil, öndeki oyuncular, tüm takım halinde savunma yaptık. Ve elimizden gelenin sahada her şeyini verdik.
E é isso, né?
Zaten Göztepe bu demek, Göztepe ruhu bu demek.
É isso que o Göztepe é, como eu disse, né, primeira vez.
Beraber mücadele etmek, beraber savaşmak demek.
E sobre a, a parte da, da defesa.
Bunu da yaptığımız için çok mutluyum.
Ee, uzun bir süre eksik oynadık. Buna rağmen takım olarak çok iyi savaştık. Ee, saha içinde Göztepe'mizi, taraftarlarımızı, e, bu şehri, bu camiayı elimizden gelince iyi temsil etmeye çalışıyoruz. İnşallah daha iyi olacak, güzel günler göreceğiz.